Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Supercell ne zamandan beri bana karakter vermiyordu. Oha! Oha! Bibi çıktı! Bibi çıktı! Bibi çıktı! Bibi çıktı! Lan! Bibi çıktı! Oha! What the shit man? Oha! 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 Arkadaşlar Bibi çıktı.
Ve arkadaşlar, karakter çıkmasını umut ediyorum inşallah. Oha, Tara, Tara çıktı. Oh my god, Tara çıktı. Arkadaşlar Tara çıktı, ben şok. Oha. Oh, şu an çok mutluyum. Acayip derecede mutluyum.
Dille koyacağız. Verir, vermeyecek bak görün. Görün. Oo, Piper geldi. Arkadaşlar Piper çıktı. Arkadaşlar ilk defa. Büyük şansına Piper çıktı, tabii ki de vermeyecek.
Geliyor dürbün arkadaşlar, ben çağır. Ahmet, Ahmet, Leon geldi. Ahmet. Gel Leon. Bak. Leon.
Öyle.
Bak görüyor musun ekranda? Bak. Leon bu. O ne? Crow. Dalga geçiyordum lan ben. Oha.
Lan Crow çıktı lan.
Efsane çıkardı.
Crow çıktı lan. Adam mısınız lan?
Ortam yıkılıyor.
Adam mısınız lan? Aa, Crow çıktı lan.
Ahmet senin hesabı alıyorum ben yüz lirayı, tamam mı?
Hayır hayır.
Anlaştık mı? Tamam.
Satmıyorum kardeşim.
<clears throat> Oha.
Benimki şans hesabı.
Oha.
<laughs> Crow çıktı oğlum.
Oğlum.
Crow çıktı Crow.
Büyük sandıkları da açayım. Rico.
Rico da çıktı.
Abi.
Arkadaşlar. Abi sen ciddi misin? Arkadaşlar. Lan. Oğlum Tara çıktı. Lan Tara çıktı. Abi. Abi. Oğlum. Bir insan bu kadar mı ballı olur?